Evet.
Ama bu arada o yıllarda, yani 1540'lı yıllardan itibaren de Venedik başladıydı buraya en seçkin subaylarını göndersin artık. Çünkü her an bir şey olabilir diye iyi subaylarını gönderirdi ve işte bu Otello'ya da Moro isminde zenci bir albayını gönderdiydi. Bu albay çok yetenekliydi. Zaten asker olduğu için de atletik olur ya, yakışıklı olur diyelim. Ve Venedikliler bu albayı kıskanırlardı. Çünkü kendiler tabii bunun gibi başarı gösteremezlerdi diye. Bu hem başarılı bir subaydı, hem disiplinli, hem de Venedikli bir, yani şey, soylu bir bayanla da bir gönül ilişkisi oldu. Kız da buna sevdalandıydı. Bu da ona, ama kız daha çok sevdalıydı şeye, Moro'ya. Terbiyesinden, nezaketinden, kahramanlığından. Venedikliler hatta tarihte Venedik kıskançlığı diye tabii şey var.
Bir deyim var.
Deyim var. Hatta bu Kıbrıs'a bile geçmiştir yani.
Kıbrıs'a bile.
Burada bugün bile biraz vardır bu şey, çünkü artık genlere geçmiştir bu.